Hepinize sevgiler arkadaşlar. bir yedi Ağustos haftası ikizler ve yükselen ikizler burçları neler bekliyor, bunlardan bahsedelim. Arkadaşlar hafta genelinde e, geçtiğimiz hafta Aslan Burcu'nda gerçekleşen yeni ayın bizim hayatımıza ne gibi yenilikler veya gelişmeler getireceğini daha net gözlemleyeceğimiz bir haftaya giriş yapıyoruz arkadaşlar. O yeni ayla ilgili neler söylemiştik? Yakın çevre, iletişimde olduğunuz kişiler alanında gerçekleştiriyordu. Belki yeni eğitimler dedik. Sahnede olabileceğiniz, ön planda olabileceğiniz, belki kendinizi fenomen olarak ilan edebileceğiniz yayıncılıkla alakalı olan konular olabilir dedik. Ee, İnternet, dijital teknoloji içerisinde barındıran satış pazarlama konularıyla ilgili güzel fırsatlar, kısmetli bir takım e, yatırım e, olasılıklarıyla karşılaşabilirsiniz demiştik. İşte bu bir yedi Ağustos haftasında da buradaki bu gelişmeleri net net gözlemleyeceğimiz bir süreç başlıyor. E, haftanın hemen başında Güneş ile Jüpiter arasındaki pozitif etkileşim devrede. Jüpiter Koç burcunda, yani sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, yeni grup faaliyetleri, grup çalışmalarının olduğu büyük şans evinde Jüpiter. Dolayısıyla hani siz ikizler burçları adına gerçekten hani sosyal çevrenizde daha popüler olabileceğiniz, e, yeni belki gruplara dahil olabileceğiniz, size hani e, yatırımsal anlamda veya işle, kariyerle ilgili veya para kazanma konusundaki fırsatların da bu alanlardan gelebileceği bir dönemi aslında işaret ediyor burası. Jüpiter retro olduğu için belki daha önceden kaçan fırsat veya olasılıkların tekrar gündeme gelmesini de bekleyebiliriz bu hafta içerisinde. Biraz böyle gözü açık hareket etmekte bana sorarsanız fayda var. Hemen iki Ağustos tarihi önemli. Mars'la Uranüs e, balı, e, Boğa burcunda, özür diliyorum, kavuşum gerçekleştiriyorlar. Bu biraz e, netameli bir etki arkadaşlar. Ne yöne gideceği belli olmayan bir etki. Aşırı isyan ruhu verir aslına bakarsanız Mars ve Uranüs arasındaki kavuşum. Ani beklenmeyen sarsıcı gelişmeler karşısında isyan etme, e, isyan bayrağını çıkartma e, yönünde bir etki ortaya koyuyor. İlgili alan siz ikizler burçları adına biraz daha psikolojik sağlık, bilinçaltı, arkanızdan dönen işler, dedikodular alanını ifade ettiği için belki hiç beklemediğiniz yerden ortaya çıkabilecek bir takım dedikodular veya sinirinizi veya ruhsal sağlığınızı böyle hani bozacak demeyeyim de böyle sinirinizi bozacak bir takım gelişmelerle yüzleşme durumu söz konusu olabilir. O kişilere karşı da böyle bir isyan bayrağı veya bir tartışma gündemi biraz ağır basabilir. Bunun yanı sıra hani endişe duyduğunuz konular, özellikle parasal ve finansal konularla alakalı olarak gündemde varsa Mars-Uranüs kavuşumunun hani ortaya çıkartacağı genel global etki veya yansımalar hani bu parasal konularla alakalı olarak da biraz temkinli olmanızı gerektirebilir diyebilirim arkadaşlar. dört Ağustos tarihi önemli ve sizin için çok önemli arkadaşlar. Merkür Başak Burcu'na geçiş yapıyor ve yirmi altı Ağustos'a kadar da bu alanda kalacak. Niye önemli sizin için? Bir kere Merkür İkizler Burcu'nu yöneten gezegen, e, aynı zamanda Başak Burcu'nu da yöneten gezegen. Dolayısıyla Merkür hani çok güçlü olduğu bir e, alana geçiş yapıyor e, ve hani temsil ettiği işte iletişim, eğitim konuları, kendimizi ifade etmekle alakalı olan konularda daha güçlü bir potansiyel ortaya koyacaktır.
Daha araştırmacı, daha detaya inmek, daha mükemmeli elde etmekle alakalı olarak çalışmalarımızı hızlandırabilmek konusunda bize fayda sağlayacaktır diyebilirim. Siz İkizler Burcu adına Başak Burcu arkadaşlar ev, aile, yerleşim, taşınma, yer değiştirme gündemlerinizin yer aldığı alan. Dolayısıyla Merkür'ün bu alana geçmesiyle birlikte bir yer değişikliği, şehir değişikliği, ne bileyim muhit değişikliği, evinizde yapacağınız bir takım değişiklikler söz konusuysa, belki emlak, gayrimenkul, alım satım, işte kontrat imzalamak, emlakçıyla olan münasebetlerle ilgili bir takım gündemleriniz varsa, işte Merkür'ün bu alanda ilerlediği o işte yirmi günlük süreç diyelim veya üç haftalık süreçte bunları e, ustalıkla yerine getireceğinizi söyleyebilirim. Çok güzel fırsatlarla karşılaşacağınızı da söyleyebilirim niyetiniz varsa eğer. Hafta içinde ayrıca arkadaşlar Venüs'ün çok güzel etkileşimleri var. Mars'la, Uranüs'le, Neptün'le pozitif yönlü etkileşimler gerçekleştiriyor. Ve içinde bulunduğumuz süreçte Venüs kendini iyi hissettiği Yengeç Burcu'nda. Siz İkizler Burcu adına bu alanda parasal kazançları simgeleyen bir alan. Dolayısıyla hani hafta içinde Venüs'ün işte Mars'la, Uranüs'le ve Neptün'le pozitif yönlü etkileşimler gerçekleştiriyor olması gerçekten parasal anlamda yüzünüzü güldürecek haberleri aslında ortaya çıkartabilir. Burada dediğim gibi finansal konularla ilgili belki ani beklenmedik bir takım endişelere yol açabilecek gelişmeler hafta başında olabilir ama hafta içi Venüs'ün pozitif etkileşimleri bunu toparlayabileceğiniz etkileri de beraberinde sunuyor. Özellikle işiniz, kariyerinizle alakalı olan konularda belki hayalini kurmuş olduğunuz yeni bir takım fırsatlar veya alacağınız proje, belki reklamcılık, yaratıcılıkla alakalı olan konularsa buralardan gelebilecek ek kazançlar sizin parasal anlamda bu hafta içerisinde gerçekten yüzünüzü güldürecek, keyfinizi yerine getirecek gelişmeleri aslında gösteriyor. Diğer taraftan Venüs tabii ki zaten aşkı da simgeliyor. Hem Mars hem Uranüs hem Neptün pozitif etkileşimleri aşk ve ikili ilişkiler konusunda da gayet hani keyifli bir takım fırsatlarla karşılaşabilmenizi, kısmetlerin kapınıza gelmesini sağlayacaktır diyebilirim. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili İkizler Burçları.